Velhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi yessir ve la tuassir, Rabbi temmim bil hayr. Kâlallahu tebâreke ve teâle fî muhkemil kitâbihil kerîm. Eûzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İz cealellezîne keferû fî kulûbihimul hamiyyete hamiyyetel cahiliyye. Sadakallahul azim ve netaka rasuluhun nebiyyül habibul kerimul emin. Vel âkibetu lil muttaqin. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ugdeten min lisani yefkahu kavli. Kainatı eşsiz bir şekilde yaratan ve bizlere sayısız nimetler bahşeden, alemlerin Rabbi olan Allah Azze ve Celle'ye hamd ve senalar olsun. Bizlerin vahyi nasıl anlayıp nasıl yaşayacağımızı göstermek için gönderilen, kendisine tabi olunmadıkça cennetin imkansız olduğu peygamberlerin sonuncusu Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme, aline, ashabına ve ona tabi olan bütün müminlerin üzerine salat ve selam olsun. Rabbim dilimizi yalan ve yanlıştan muhafaza buyursun. Evet, İslam önceki dönemlerde <clears throat> yaygın olan bir cahillik, cehalet vardı. Bu cehaletten ve bu cahiliyeden insanların kurtulması için birçok mücadele, gayret, çaba gösterildi. Kur'an-ı Kerim'de Allah Azze ve Celle bir kısım toplulukların cehalet içerisinde bulunmalarına rağmen cehaletin ne demek olduğunu çok iyi bilmelerine rağmen İslam'a karşı olmaları, İslam'ın karşısındaki bir safta yer almaları, İslam'a düşman olmaları, aslında kendi cehaletlerinin, kendi cahiliye hükümlerinin onayladığı bir şeyi bile mesela İslam olunca onaylamamaya başlamaları. Ve böyle bir dönem, böyle bir düzen o gün olduğu gibi bugüne kadar sıçraması bizi çok yakından ilgilendirmektedir. Ne demek istediğimizi birazdan ayeti kerimeyi ve onunla alakalı bilgileri gündeme getirince daha iyi anlayacağız. Fetih Suresi yirmi altıncı ayet-i kerimede hani diyor inkar edenler kalplerine taassubu, cahiliye taassubunu, cahiliye hamiyetini yerleştirmiştiler.
İman edenler, Allah ise peygamberine ve inananlara huzur ve güvenini indirmiş, onların takva sözünü tutmalarını sağlamıştı. Zaten onlar buna layık ve ehil idiler. Allah her şeyi hakkıyla bilendir. Burada özellikle inkar edenlerin kalplerine taassubun, cahiliye taassubunun yerleştirilmesi ne demek? İman edenlere karşı göstermiş oldukları bu tavır neyin nesi? Alimler derler ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve iman edenler Kabe'ye hac yapmaya, umre yapmaya gideceklerdi. Normalde Mekke müşrikleri dünyanın dört bir tarafından Kabe'ye hac veya da umre için gelenlere müsaade ediyorlardı. Herkes için bu serbestti. Oysa ki Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ve onun ashabı böyle bir girişimde bulununca onlara bu noktada yasaklama koydular. Ve o dönemdeki bazı duyarlı insanlar, yine onlar da Mekke müşriklerinden ama biraz duyarlı bakıyorlar mesela, diyorlar ki siz bu insanları yani tıraş olacaklar, kurbanlarını kesecekler, bunlar bunun için gelmişler, bunlar neden izin vermiyorsunuz? Bunda ne var ki deyip bu konuda onlar için alınmış bu tedbire karşı çıkacaklar. Oysa ki Ebu Cehil ve avaneleri Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin bu şekilde kalabalık, kalabalık bir halde Kabe'ye yani Mekke'ye girmelerini açıkçası yediremiyorlardı. Ama yapmış olduğu tavır ve davranışlar İslamiyet'in de kendi cahiliye hükümlerinin de hiçbir yerinde yoktu böyle bir davranış. Yani kendi cahiliye hükümleri bile kendi yapmış olduğu bu tavır ve davranışı onaylamıyordu. Şimdi günümüzde de cehalet içerisinde yüzen birçok insan var. Kendi cahiliye yaşantısını benimsemiş ve bunu kural edinmiş, bunu kanun haline getirmiş insanlar var. Yalnız birilerine öfkelenince, birilerine sert çıkınca kendi inandığı, iman ettiği kanun ve kurallarını bile çok rahat bir şekilde çiğneyip bunun dışında hareket edebiliyorlar. Evet, hamiyete cahiliye diyor. Cahiliye taassubu. Yani cahiliye içerisinde kendi kurallarını bile zaman geldiği zaman bu taassubu dolayısıyla aşacak insanlar.
Aşmış olan insanlar. Ve onların çok basit bir örneği var. Mekke müşrikleri puta taparlar, putları kutsarlar. Yalnız acıktıkları zaman bu putları da yerler. Mesela Mekke müşrikleri bir şeyi haram kılarlar. Mekke'deki yaşantı, Mekke'deki hükümler bununla alakalıdır. Mekke'de şunu yapmak haramdır, yasaktır. Kapalı bir yerde işte su içmek veya da içki içmek veya da sigara içmek. Ama kendileri çok rahat bir şekilde bunu kendi evlerinin içerisinde kapalı olan meclislerinde yaparlar. Ne olur? Kendisi bunu yapar ama halka bu noktada yaparsanız ceza vardır. Hayatın içerisinde bununla alakalı o kadar çok örnek var ki. Yani kendisinin düşünce ve fikirleriyle çatışmadığı müddetçe hükümler uygulamaya devam ederken yalnız Ebu Cehil'in nefsiyle, çıkarlarıyla veya da Mekke'nin ileri gelenlerinin çıkarlarıyla ters düştüğü yanda farklı bir düşünce ve zihniyete bürünürler. O düzeni, o kanunu, o kuralı çok rahat bir şekilde saf dışı bırakma ihtiyacı hissederler. Ama ne kadar saf dışı da bıraksalar, alt tarafta birisi olduğu zaman onun üzerinde çok sık bir şekilde kullanma özelliğini de kesinlikle kaybetmezler. Evet, Müslümanları çekemeyen, adaletten yoksun zavallı bir topluluk Mekke müşrikleri. Müslümanların nefes almasını bile çekemeyen bu topluluğun derdi neydi? Evet, aslında cahiliye taassubunun asıl derdi, asıl meselesi İslamiyet. Çünkü Müslümanların gelmesiyle, Müslümanların bir arada bulunmasıyla, Müslümanların çoğalmasıyla, Müslümanların birlikte çalışıp mücadele etmesiyle cahiliyenin sonu geliyor demektir ki bu, bunu çok iyi anlayıp çok iyi tespit etmişlerdi. Geçen hafta da söylemiştik ya, cahiliyet İslam'ın nuruyla söndürülür. İslam ve cahiliyet birbirine zıttır. Çünkü cehalet olduğu zaman İslam ortadan kalkar. İslam olduğu zaman cehalet ortadan kalkar. Ve cehaletin ortadan ne şekilde kalktığını İslam'ı anlayan, yaşayan topluluklarda çok açık ve net bir şekilde görmekteyiz. Hepsi el alim olan Allah Azze ve Celle'nin hükmüne göre hareket ederken cahillerin hükümlerini kesinlikle bir kere bırakmışlar ve hem dünyada hem de ahirette büyük bir huzuru elde etmişlerdir. Bunu tarih sahnesinde çok açık ve net bir şekilde görmekteyiz. O yüzden, o yüzden Müslümanların bu noktadaki normalde herkese serbest olan Müslümanlara yasak olabiliyor.
Mesela <clears throat> bir tane örnek verelim. O dönemdeki herkesin Kabe'yi ziyaret etmesi, hac ve umresini yapması serbest iken Müslümanlardan bu noktada çekindikleri için onlara yasaklama girişiminde bulunuyorlar. İşte birkaç tane duyarlı insan da müşriklerden yine bu konuda onlara neden müsaade etmiyorsunuz diye çıkışmalarda da bulunabiliyor. Peki özgürlük diye bir şey <coughs> özgürlük gibi naralar atılıyor. Konuşma özgürlüğü, düşüncesini ifade etme özgürlüğü. Peki düşüncemizi ifade etme özgürlüğü hangi kesimler için mümkün? Özellikle medyatik gruplar için mi konuşma özgürlüğü veya da düşünme özgürlüğü mümkün oluyor? Onun dışındaki İslam adına konuşabilecek insanlar acaba neden konuşmuyorlar? Neden konuşamıyorlar? Acaba özgürlük onlar için geçerli değil mi? Yoksa bu özgürlük belli bir zamanla mı kısıtlı? Özgürlüğünü değerlendirirsen bunun bedelini şunla ödersin mi deniliyor? Özgürlük neyle alakalı? Özgürlük hangi alanları kapsamaktadır? Özgürlüğün çerçevesi Müslümanlar açısından ne kadar geniştir? Ve de ne kadar daraltılmıştır? Herkese sunulan özgürlük Müslümanlara gelince neden daraltılmıştır? Mesela giyim kuşam özgürlüğü var değil mi bugün? Giyim kuşam özgürlüğü Müslümanlarda neden olmuyor? Oluyor mu diyorsunuz? Ben şunu söylüyorum. Kur'an ve sünnete göre. Kesmediyse sahabeye göre, o da kesmezse dört mezhep ulemasına göre, ehli sünnet ulemasına göre. Giyinmenin ölçü ve şartlarını dikkate alırsak, bu giyimle Kur'an ve sünnete uygun olan giyim ve yaşamla mahremiyete gösterilecek hassasiyet Kur'an ve sünnet çizgisinden alınarak mezhep imamlarımızın fetvalarıyla istifade ederek acaba bu şekilde çalışmak, çalıştırılmak, her zaman her yerde bunu sağlayabilmek Müslümanlar için geçerli mi? Mesela Müslümanlar şurada çalışabilir o şekilde, şurada çalışabilir dediğimiz gibi peki şurada çalışabilir mi dediğimizde durup kalıyoruz. Bu konuda özgürlüğün aslında kısmi de olsa bir kısıtlaması bu açıdan söz konusu. İkincisi toplum açısından toplumun yüzde doksan dokuzu Müslüman ama yüzde doksan dokuzu İslami örtünmeye karşı oluyor.
yüzde doksan dokuzu Müslüman ama yüzde doksan dokuzu ifadesini birisi bir Müslüman ifade özgürlüğü savunduğu zaman onun karşısında oluyor. yüzde doksan dokuz Müslüman İslam'ın gerçeklerinin karşısında oluyor. Aslında cahiliyetül, hamiyetel cahiliye günümüzde de maalesef sıçramış ve tezahürlerini göstermektedir. Evet, diyor ki Müslümanlara beslenen kin öylesine büyümüştü ki kendilerine hiçbir zararı olmayan ibadetlere bile onlar karşı geliyorlardı. Müslümanlara kalabalık görülmesinden ve kendi taraflarının etkilenmesinden korkuyorlardı. Oysa kendilerini nerede hata yaptıkları bu insanlar kendileri nerede biz hata yaptık da bu insanlar bizim istediğimiz hayatı, bizim kendileri için sunduğumuz hayatı bırakıp da Muhammed'in onlara sunmuş olduğu hayata meylettiler. Bu açıdan bakmıyorlar. Kendi eksiklerini görmek istemiyorlar. Yani bu insanlar daha dün benim sözümden çıkmıyordu, benim hükümlerimi beğeniyordu, benim istediğim gibi yaşıyordu. Ebu Cehil ve benzerleri. Ama ne oldu da Muhammed geldikten sonra Muhammed'e döndüler? Şu gidip bakayım acaba onun belirlemiş olduğu, uygulamış olduğu benimkinden daha mı iyi? Böyle bir dertleri yok ki. Tek dertleri kendi çıkar ve düşünceleriydi. O yüzden Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bir şekilde söndürmek, susturmak veya da öldürmek gerekiyordu. Ve onlar da bunun için önce susturmak ve söndürme çabasına girişmiştiler. Ama onlar Allah'ın nurunu söndüremeyeceklerdi. Allah nurunu tamamlayacaktı. Bunu dikkatten kaçırdılar. Ve bunun bedelini hem dünyada rezil olarak gebererek hem de ahirette büyük bir azapla karşılaşarak ödemiş oldular ki Allah Azze ve Celle bunlardan ibret alabilmeyi ümmeti içinde de bizlere nasip etsin. <coughs> Evet, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem yönelmek yerine ona karşı büyük bir kin besleyip çok saçma kararlar almaya başladılar. Öyle saçma kararlar aldılar ki herkese serbest olan bir şeyi onlara yasaklamaya çalıştılar. Meselelere biraz daha objektif bakan halkın bir kısmı ise bu konuda Ebu Cehiller'in yapmış olduğu haksızlığı çok iyi fark edip bu konuda onlara karşı sözlerinde geri tutmamışlardı.
Özellikle, özellikle bütün dinlere özgürlüğün olması, günümüzde de böyle Hristiyanlık, Yahudilik vesaire hangi dini söylersen söyle, Alevilik, ateistlik, o da bir dindir. Ne kadar dinsizlik olarak adlandırılsa da o da bir dindir. Belli düşünce ve fikirler doğrultusunda oluşturulmuş kurallara inanılmasıdır. İslam dini ise Kur'an'ın belirlemiş olduğu kurallara göre inanmaktır. Ve bu çerçevenin dışına çıkmamaktır. Buna ters bir şey söylememektir. Hani bütün dinlere özgürlük vardı. Diğer dinlerde inançlarını apaçık ishar eden insanlar İslam'ın apaçık bir şekilde açıklanmasına neden müsaade etmemektedirler? Gerçek din öğrenilirse özgürlüğün ne kadar kısıtlandığı fark edilecek. Şimdi o dönemin dikkate alan Mekke müşrikleri özellikle Muhammed Kur'an okuduğunda veya da arkadaşlar Kur'an okuduğunda teneke çalın diyordu. O dönemde Kur'an'ın öğrenilmesine ve anlaşılmasına müsaade edilmiyordu. Acaba bugüne yansıyan bir yönü var mı bunun, hiç düşündük mü? Bugün de tenekeler çalınıyor mu acaba? Bugünün tenekeleri ne acaba? Eğer bugün bizler Kur'an'ı duyamadıysak, anlayamadıysak, Kur'an'ın bizi neye davet ettiğini bilmiyorsak, Kur'an'ın içerisindeki hükümleri temel açıdan dahi olsa bilemiyorsak, bugüne kadar tenekelerle oyalanmışız demektir. Tenekelerle uyutulmuşuz demektir. Genelde bazen nefsimizle uyutuluyoruz, bazen birileri tarafından uyutuluyoruz. İşte bütün bunların hepsini dikkate alarak gerçek dinin, gerçek özgürlüğün, bazı kişilerin cahiliye hamiyet, hamiyete cahiliye, kendi cahili taassuplarından dolayı cahiliye öyle bir taassupla sarılmışlar ki çok saçma şeyleri bile karar olarak alıp bu konuda herkese serbest olduğu halde bazı kesimlere uygulayabiliyorlar. Bu da gerçekten bizlere ne kadar aciz bir duruma düşüldüğünü göstermektedir. Kendisinin gururu ezilmesin diye birilerinin ibadetlerine engel olmak. Evet, Mekke müşrikleri kendi gururları ezilmesin, Muhammed ashabıyla girerse buraya bizim gururumuz yerle bir olur, onların kalabalıklığı çokluğu gözle görülür, bizim şeyimiz düşer düşüncesiyle birilerinin ibadetine engel olmak.
Bazı babalar var. Evlatlarının İslam'ı öğrenmesinde rahatsız olurlar. Tabii ki bu da hamiyetel cahiliyedir. Şu vereceğim örnek de hamiyetel cahiliyedir. Yani kendi taassubundan, kendi gururundan dolayı evladının dini öğrenmesine müsaade etmiyor. Şimdi evladı birkaç şey öğrenince babası namaz kılarken babacığım öyle değil de böyle kılmak gerekmiyor muydu? Ben öyle öğrendim. Veya da baba sen bana böyle öğretmiştin ya, ben bugün gittim camiye veya da derse veya da hocaya, hoca bana böyle söyledi, sen bugün bana yanlış öğretmişsin dediği zaman şarteller atar. Tabii ki çocuğun söyleme üslubu da farklı, o ayrı mesele de. Ama ne kadar güzel de söylese çocuk, bazı kişiler var ki özellikle hamiyetel cahiliye, bunu gurur yapan bazı kişiler var ki sen daha dünkü çocuksun, sen ne biliyorsun, anlayamamışsandır, bizim zamandaki hocalar şöyleydi, biz şöyle şeyler öğrendik, böyle şeyler öğrendik. Ben de öğrendiğin kahveden çıkmıyorsun. Ben de öğrendiğin televizyondan başını kaldırmıyorsun. Hocalar sana çok iyi şeyler öğretmiş, o yüzden dini bu şekilde yaşamaya başlamışsın. Hocalar sana öğrettiği bu mu? Velhasılı kelam konuyu fazla değiştirip uzatmayalım. Bu konuda babası evladına çok rahat bir şekilde sen daha dün çocuktun, sen şöyleydin, sen böyleydin deyip onun aslında doğru yapmış olduğu bir şeyi, güzel olarak yapmış olduğu bir şeyi sırf kendi gururuna dokunduğu için babası, evladı babasından daha çok şey biliyor. Evladı babasından daha bilgili. Evladı namaz kılıyor, babası kılmıyor. Evladının sakalı var, babasının sakalı yok. Evladı hayatını değişti, babası hala kahvede çıkmıyor. Evladı şöyle oldu, babası halen daha böyle denilmemesi için, kendisi ezilmemesi için o cahiliyesi, o hamiyeten cahiliyesi, o taassubu, o gururu yıkılmaması için evladını hiçbir şekilde kabullenemiyor. Ve bir daha gitmeyeceksin, öğrenmeyeceksin, ilerlemeyeceksin, beni geçmeyeceksin manasında söylüyor bunu. Sen beni geçersen ben de seni geçerim. Ben de sana engel olurum. Ben de sana müsaade etmem. O yüzden otur ben anlatayım. Tamam oturdum anlat. Ne anlatacağım? Dediğimizde hemen geri adım. Gel seni bir yere götüreyim. Hayır sen anlat. Allah Azze ve Celle bizleri böyle bir duruma düşmekten muhafaza buyursun. Etrafımızdaki insanlar da böyle bir duruma düşmüşlerse kurtarabilmeyi bizlere nasip eylesin. Bizi bunlara vesile kılsın. Yeter ki onlar kurtulmak istesinler.
Evet, bütün bunlar cahiliye hamiyetinden kaynaklanmakta. Biz yaparsak siz de yaparsınız, biz yapmaz isek siz de yapmazsınız diyen babalar maalesef türemiştir. Cahiliye hamiyeti o kadar tehlikeli ki Mekkeliler kendi koyduğu hükümleri bile değiştirmişler. Az önce de söylediğimiz gibi helvadan put yaptılar ve acıkınca da yediler. Kendi belirledikleri inanç esaslarına bile uymadılar. Onların dinleri, dini esasları dünyalık çıkarlarını yükseltecek, hiçbir şekilde kendilerinin aleyhine olmayacak kurallarla donatılmıştır. O Mekke müşriklerinin dinleri dünyalık çıkarlarını yüceltecek, mesela Kabe'ye sahip çıkmaları, Kabe'ye bu şeyde yönelmelerinin en önemli sebeplerinden birisi dünyevi çıkarlarıdır. Oraya gelen insanların ticaret kervanlarından çok müthiş bir şekilde gelir elde ediyorlardı. Hiçbir şekilde kendilerinin aleyhine olmayacak kurallarla donatılmıştır. Kendi çıkarlarına ters düşünce hemen o kuralı değiştirip işlerine geldiği gibi düzenliyorlardı. Halkın çıkarlarını ve iyiliğini düşünmek gibi bir dertleri yoktur onların. Yani Muhammed'in kuralı aslında Muhammed'in getirmiş olduğu şu kanun çok güzel. Ya bir, onu bizim bu toplulukta o tamam Muhammed'i kabul etmesem de o, o, o şeyini mesela ben yıllardır bu topluluğu bu noktada bu halini düzeltemiyorum. Ama onun getirdiği güzel, onu uygulayayım. Yok. Aman oradan gelmesin, oradan gelirse beğenirlerse öbürlerini de isterler. Bu düşünce, bu niyet dolayısıyla toplumda topluma İslamiyet'i haram kıldılar. Topluma Allah'ın hükümlerinin karışmasını haram kıldılar. İnsanlara yasakladılar. Allah'ın hükümlerinden uzaklaştırdılar. Soğuttular. Evet, halkın çıkarını ve iyiliğini düşünmek gibi dertleri yoktur onların. Tek dertleri makamların rahatlarının bozulmaması, bunun için hiçbir kuralı takmamaları. O kurallar kendi koydukları kurallar olsa dahi onlar çok rahat bir şekilde işlerine gelmeyince çıkarlar tersini değiştirebiliyorlar. O kadar mazlum için değiştirmezler. O kadar zalimin zulmüne engel olmak için hiçbir şey değiştirmezler. Zenginin fakiri ezmesi noktasındaki kuralları değiştirmezler. <coughs> Toplumun ifsada gitmesi, toplumun zina, kumar, faiz, içki gibi şeylerle iyice çökmesi noktasında kendileri bundan fayda elde ettikleri için toplumun çökmesinden dolayı toplum çöküyor, batıyor, gidiyor. Bundan dolayı hiçbir şey değiştirmezler.
Toplumun refahı ve huzuru için hiçbir şey değiştirmezler. Bizim de refah ve huzurumuz eğer olacaksa sizin de olsun. Eğer sizin refah huzurunuz olup da bizim bu konuda bir şeyimiz artmayacaksa niye olsun ki deyip çok rahat bir şekilde buna müsaade etmemeyi de beraberinde getiriyorlar ki ve buna her türlü bir kılıf buluyorlardı Ebu Cehiller. Her türlü bir kılıf buluyorlar. Halkın gözünü bir şekilde boyuyorlardı. Bir şekilde bu düşüncelerini halka empoze edip inandırıyorlardı. Allah Azze ve Celle bizlere inşallah cahiliye taassubuna girmemeyi, girenlerin de böyle bir durumdan bir an önce kurtulabilmeyi, İslamiyet'i iyi anlayabilmeyi, İslam'dan gelecek huzuru, mutluluğu fark edip idrak edebilmeyi ve bunun için de bir mücadele gösterilmeyi <clears throat> herkese nasip etsin inşallah. Rabbim anladıklarımızı yaşayabilmeyi, yaşatımızda, yaşantımızda da koruyabilmeyi bizlere nasip etsin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.